Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel ve çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sete gidiyoruz. Yani şimdi sete gideceğiz. Daha yeni kalktık. İşte hazırlanıp gideceğiz. Hazırlanınca açacağım. Şimdi kombinim böyle oldu. Böyle bir tulum giydim. Saçlarım böyle. Ee, şimdi hemen şu eşyaları toparlayıp çıkacağız. Şimdi çıktık arkadaşlar. Asansör çağırdık. Ve e, biz şimdi biliyorsunuz Çile'de çekeceğiz filmi. Çok heyecanlıyım. Zor sahnelerim de var tabii ki de. Şimdi yoldayız.
Firavun torunları tahminen ama olmaya da bilir. Uzaylı olabilir, başka bir şey olabilir, ne bileyim başka bir varlık olabilir.
Uzaylı da olabilir diyorsun.
Ya bilmiyorum.
Şimdi eve yerleştik. Evet arkadaşlar, şimdi bir şeyler atıştırdık ve burada giyineceğimiz günlük kıyafetlerimizi falan seçtik. Böyle yerleştirdik. Şimdi aşağı inip çekime başlayacağız. Çok sıcak. Şimdi başlayacağım. Arkadaşlar şimdi yemek falan yedik. Öyle. Arkadaşlar ben birazcık kestirdim. Şimdi çekimi izliyorum. Arkadaşlar şimdi sandviç yedik. Biraz atıştırdık çünkü tekrar acıkmıştık. Saat on iki buçuğa geliyor. Ve şimdi pijamalarımı giydim, yataktayım. Arkadaşlar hatta ben şu an geç bile oldu benim yatmam için. Çünkü biliyorsunuz ki yarın benim sahnelerim çok ve en zor sahnelerim yarın çekilecek. Yani bu yüzden bir an önce uyumam gerekiyor. Sizleri çok çok öpüyoruz. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.